Bunun adı da sıçırtmalı lahmacun.
Ayhan abi bir anlat bize lahmacun nasıl?
Heh. Hmm. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Beş tane abi.
Beş tane boza abi. Burası Kırklareli'nin e, son kalan bozacısı diyebiliriz. Geleneksel boza yapımıyla devam ediyorlar. Butik bir yer. Bakalım, deneyelim.
İstanbul'dan misafirlerimiz geldi abi. Dedi Kırklareli'nin son bozacısı.
Sanki yarın sabah ölecekmişim gibi.
Son boza.
Abi teşekkür ederim. Bir şey sorabilir miyim abi? Heh. Abi bunun e, bulgur ya da mısırdan olduğu söylenir.
Ya un haline getirdiğiniz her şeyden olur ama ben mısır ve darıdan yapıyorum.
Mısır ve darıdan yapıyoruz. Fermante oluyor.
Yani doğal boza mayası kullanıyorum ekşi bozadan. Daha önce yaptıklarımdan.
Aha.
O yüzden fermantasyon devam ediyor. Katkı maddesi yok.
Osmanlı dönemine ait bir içecek galiba.
Osmanlı dönemine ait ama Orta Asya'ya, Karluk ve Yağma Çiğil Türklerine dayanıyor.
Çiğ Türklerine dayanıyor.
Onları ondan sonra Karaman'dan yukarı gönderiyorlar.
Hı hı.
Balkanlardan buraya geliyor. Ana vatanı Kosova'dır.
Şey mi? Bir rivayete göre içinde alkol oluşturduğu için
Ya o Mısırlılarda e, biranın ilk hali olarak geçtiği için.
hı, yani alkole dönüştüğü için o amaçla kullanan da olmuş.
Ya sonuç itibariyle peynirde olan alkolden daha azı var.
Daha az var, evet.
Ama bir çelişki var.
Tamam, teşekkür ederiz.
Abi şey, üç lira.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Soğuk istiyorsan soğuk verebilirim.
Kırklareli'nin son bozacısı. Doğru mu?
Yerel elde üreten tek yani.
Hı, elde üreten tek yer. Evet. Çok da güzel.
Yetti mi?
Çok. Hmm.
yüz lira para.
Kaşıkla da yendiği gibi üstüne leblebi atmak değil mi? Gel.
Leblebiyle çok güzel olur.
Geleneksel.
Yani leblebi sakal ve bıyığın yapışmaması için.
Hmm. <laughs> Evet değil mi?
Aslında da
Enteresan. Tarçın.
tabii tarçın yapışıyor ya sakal ve bıyık.
Yapışıyor evet.
Eskiler leblebi dibinde bırakıyormuş Osmanlı zamanında.
Hmm.
Tabii şimdikiler açgözlü olduğu için kontrol yiyorlar.
<laughs> Evet.
Biz leblebiyi ekmek niyetine.
<laughs>
Öğün geçiştirir gibi aynen.
Takip ediyoruz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar videolar çekmeye başladık. Şimdi Kırklareli'deyim. Kırklareli'ne bir ziyaret için gelmiştim. Burada bir Antepli hemşerimiz varmış. Lahmacununu met ettiler. Bakalım girelim. Ne kadar burada kebap otuz dokuz yazsa da Antepli hemşerimiz izin verirse bir çekim yapalım. Bakalım gerçekten lahmacunu güzel yapıyorlar mı? Aman Allah öldümlük mü? Bakalım. Hadi hep beraber gidelim. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam efendim. Hoş geldiniz.
Abi nasılsınız? Antepli olduğunuzu duyduk. Sarımsaklı lahmacun yapıyorsunuz diye duyduk.
Allah'a Antep'in kendi öz evladının lahmacununu yapıyoruz.
Eyvah, isim neydi abi?
Mehmet Emin ev yapar.
Mehmet Emin Ev Yapar.
Evet.
Ay, kaç senedir buradasın abi?
Üçüncü senemiz burada bitmek üzere.
Üçüncü sene. Kırklareli'nde mi üçüncü sene dükkan olarak mı?
Kırklareli'nde üçüncü sene.
E, neredeydin daha evvel?
Gaziantep'teydik.
He.
İşletme müdürlüğü falan yaptık. Şişman Usta'da çalıştım sekiz sene.
Evet abi.
Ondan önceleri var da öncesine gitmeyelim. Bizi ilgilendiren tarafı işletmecilik.
Gitmiyor ya. Şu lahmacun, lahmacun tadına bakak bakalım.
Evet. Lahmacun ve lahmacun, peynirli ve fıstıklı künefe, kebap.
Tamam, kırk.
Kebaplarımızın zırh kıyması
Özel. Tamam, kuzu dana karışık mı?
yok. Hep kuzu. Güzel kuzu.
Hepsi kuzu. Trakya kuzusu.
Antep. Evet. Ee, evet. Trakya kıvırcık kuzusu.
Kıvırcık. Bizim hallik gibi değil yani.
Halik gibi değil. Çok güzel bir eti var.
Evet.
Sen albenisi çok yüksek. Antep etine çok yüksek ama aroması az bir şey düşük ama çok güzel bir eti var.
Peki.
Bizim Antep'in lezzetini alamazsın. Birebir alamazsın ama aratmaz.
Evet. Tamam. Kırklareli'nin neresinde bura onu söyle de gelen olursa.
Burası Vilayet Meydanı'na yakın Hasan Paşa Caddesi.
Tamam.
Cumhuriyet Okulu'nun yanında dediği zaman herkes gösterir. Merkez, merkez sayılır.
Düvenin adı ne?
Kebap otuz dokuz, Bahçeli Antep sofrası.
Tamam. Tamam abi. Al lahmacuna geçecek bakalım.
Peki.
Tamam abi. Eline diline sağlık.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Sağ ol abi. Mehmet Emin abinin oğluymuş hem. Hem mesleği öğrenmiş. Hem okul. Ne okuyun abi?
İşletme yönetimi aşçılık.
İşletme yönetim aşçılık. İsim bağışlar mısın?
Mehmet Ali ev yapar.
Mehmet Ali ev yapar. Çift isim. Hep illa Mehmet olmalı. Mehmetsiz olmaz.
Antep olduğu belli olmaz.
<laughs> Evet abi, şimdi Mehmet Ali Usta makinede hamur açıyor. Her ne kadar kendi sırrını vermese de ben söyleyeyim. Antep'in dışında olduğun zaman maalesef e, mayalı hamur yapmıyorlar. Mayasız hamurla yapıyorlar ama kağıt kim ince ha.
İnce.
Cuvara kağıdı kimi.
İşte Antep lahmacunu burada sevmiyorlar abi. Yani nasıl sevmiyor?
Evet.
Ekmek kalın oluyor.
E, malefe kim oldum al.
Ha.
Tamam ha diye bak sen.
Daha da açarız da bize keseden gider.
Yok. Şey ya Başpınar kim olacak ha neredeyse. Büyük büyük.
Aa, lahmacun.
Abi siz kimlerdensiniz?
Benim dayım ve dedem Horozoğullarından.
Evet.
Dedem Mehmet Horozoğlu.
Evet abi.
Antep'in en eski ekmekçilerinden ve sonradan şapkacılığa başlamışlar. Dayım Muzaffer ve Ali Horozoğlu.
Evet abi. İyi abi. O...
Türkiye'nin en eski şapkacı.
Tamam abi. Aa, şurada Mehmet Ali Usta lahmacunu yapmaya başladı. Önce evvel kaddimin eliyle ayarladı. Vay vay. Kıyma güzeldir inşallah, tadı da iyidir yorum.
Bakacağız.
Bakacak ha.
Ya oğlum şey. Şey, şey.
Evet, mal geldi.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Evet. Evet, evet. Antep kokuyu. Antep kokusunu aldık. Şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Antep topak biberi girdiği için Antep topak biberi girdiği için onun şeyi ayrı. Aa, sıçırtmamız da geldi. Vay vay.
Haydi bakalım.
Şimdi önce şöyle sıçırtmasız bak tadına. Abi eline sağlık ya.
Afiyet olsun abi.
Eziyet ettik sana ya.
Estağfurullah. Öyle şey olur mu?
Kırklareli'nin en iyisi.
Kırklareli'nin değil oğlum.
Türkiye'nin sen, Türkiye'nin, sen ne Kırklareli nereye?
Türkiye'nin.
Kırklareli nereye? Sen neden bahsediyorsun?
Dükkanın adı otuz dokuz ama bence yirmi yedi.
Hakaret kabul etti. İstanbul'a gittik, birkaç tane önerilen yerde yedik abi.
Dükkanın adı otuz dokuz ama bence yirmi yedi. Antep'ten bin iki yüz kilometre
Olmadı.
Ben iftarım ya, git sağında ye.
ötede nefis körlemeye gelinir.
Başka yerde ye. Ben iftarım ya, ben burada yaşıyorum.
Mehmet Ali Usta buraya Antep'i
Öyle ama hakikaten öyle.
Önemli
Elinize sağlık.
taşımış.
olan lezzeti.
Eline emeğine sağlık kendini. Hmm. Çıtırtısı ta buraya geliyor. Mal gevrek kevek olmuş. Bir de şöyle sıçırtmalı da kendini.
Ben
Canını yedim ya. Antep'in gözünü seveyim. Antep'te yaşamayanlar ve Antepli olmayanlar için üzülüyorum. Şu lezzetleri tadamıyorlar. Hmm. Az da şey oluyor daha. Hmm.
Yanımda oturan arkadaş
Bir tane düz, bir tane sıçmalı.
Antepli olmadığı için lahmacunu şu anda mumlar.
Mundar ettik.
Vallahi çek yakından da bak lahmacunun namusuyla oynuyor.
Çok öyle öyle. Salata mı der misin?
Biz, biz namussuz insanlarız.
<laughs>
Bir tane çocuğumuz
Vallahi ya.
Biz, biz önce tavsiye ediyoruz
Lahmacun namusuyla oynuyor.
Ayhan abi.
müşterimize, yeni gelenlere. Lütfen hemen hemen soğanlı lahmacun içine salatayı koyuyoruz. Diyoruz ki koyma. Önce bir çıplak bir tadına ye bunu.
Bu ayrı.
Ondan yedikten sonra haklıymışsınız.
Bak abi sıçırt.
Çünkü salata tadını alır, başka bir şeye geçiyor.
Hemen sıçırtmadan da bahsedek. Daha önceki videolarımızda da bahsettik. Normalde işte içine patlıcan söğürtüyorsun. Patlıcanı közde yapıyorsun.
Közlenmiş bak.
Koyuyorsun böyle. Bunun ısırdığın kimi alttan taşıp düşüyor ya. Esas onu belliler. Sıçırtma değil. Hayır öyle değil. Antep'te bir adam varmış. Balcanı söğürdürmüş. Lahmacun da satarmış bu adam. Lahmacunu sattığı yerde e, balcanın başını kopardırmış, söğürmüş balcanı. Kabuğundan sıktığı kim oradan hani pürtleyi ya ona. Müşteri gelir dermiş ki iki lahmacun ver acı üstüne de iki lokma sıçırt dermiş. Sıçırtmalı lahmacun oradan geliyor. Amiyane bir tabir ama e, bizim geleneksel adı bu. Nasıl ki lokma tatlısını pisik şeysi diye satıysak bunun adı da bunun adı da sıçırtmalı lahmacun.
Ayhan abi bir anlat bize lahmacun nasıl yenir ya?
Abi lahmacun esas ikiye kesilmez de burada bir şeye ketemperiye geldik.
Şöyle katlayıp dur.
Dörde katlanır denir.
Aynen.
Üst kenardan başlarsın en alt dip köşeye. Bütün lahmacunun sebzenin suyu birikir, dökülmez, damlamaz yani. Ama böyle maalesef bura biraz otuz dokuz yirmi yedi buçuk olmuş bura. <laughs> Heh.
Adamlar pakete kestirdi paketi.
Hmm. Mehmet abi eline koluna sağlık. Mehmet Emin abi.
Afiyet şeker.
Atana ecdadına rahmet. Allah sana satı pazar versin.
Allah razı olsun, sağ olun. Biz çok istemiyoruz. Bize ne yediğini bilen insan gelsin.
Tamam.
Bizim amacımız o.
Çok teşekkür ederim.
Biz büyümedik. Bizimki bir aile lokantası. Hanım oğlan ben çalışıyoruz.
Gördüm yenge hanım da burada. Yenge hanım da burada.
İşçimiz yoktur.
Evet.
Bir hani bir şey vardı, dizi vardı, İkinci Bahar diye. O konseptte insanlarla sohbet ederek mutfağımız göz önünde ne hazırlıyorsak ve insanların her şeyi, temizini, lezzetini ve şeyini görüyor.
He, tanıyım Ali Haydar Usta'yı. Evet. Maşallah.
Göre göre bunu burada yapıyor gözünün önünde.
Maşallah.
Soğutma lahmacununu.
Allah Allah emeğini zayi etmesin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Şuradan bir ısırık daha alak da. Gel usta.
Bir tane daha alır mısın Ayhan abi?
Hmm.
Ayhan abi bir tane daha.
Aman Allah tövbe, Antep'ten bin iki yüz kilometrede de aman Allah tövbe, aha ben öldüm, aha ben öldüm. Lan çıkın çıkın gelin Kırklareli filan demeyin. Antep'i buraya taşımış lan yorum alttan sıçayım tamam Allah Allah.
Bu aman yarabbi tövbe bismillah olmuş mu?
Siz size mukayyet olsun.